Elazığ iline bağlı e, hangi ilçedeyiz?
Arıcak ilçesi Saman, Saman köyündeyiz.
Evet, Arıcak ilçesindeyiz. Samanlı köyündeyiz. E, şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi ters lale var. Önce arkadaşımızı tanımak istiyorum. E, isminiz nedir?
Hüseyin BAYAR.
Hüseyin Bey, bu e, ters laleleri gördüğüm kadarıyla evlerin içerisine dikmişsiniz ve burada bir bahçe oluşturmuşsunuz. E, bunları ne amaçla diktiniz buraya?
Doğrudur. Bu e, çok güzel bir şeydir. Doğa harikasıdır. Bunun nesli tükenmek üzere. Bunu çoğaltmak için, çoğaltmak amacıyla buralara her tarafa dikmişiz. Tohumlarını köyün etrafına serpmişiz. Elimizden geldiği kadar bunu çoğaltmaya çalışacağız.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi işte doğa sever insan her yerde doğayı seviyor. İşte şu anda Elazığ'da e, Arıcak ilçesindeyiz ve Arıcak ilçesinde Samanlı köyünde arkadaşımız Hüseyin doğaya böyle bir katkım olsun demiş ve evin önünde güzel bir bahçe oluşturmuş. Size çok teşekkür ediyoruz bu güzel çalışmanızdan dolayı.
Sağ olun. Bunun, bunun için elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz. Tohumlarını alıp her tarafa yayacağız, çoğaltacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sa- Sağ olun.
İnşallah emekleriniz boş çıkmaz.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.